Bakın, basit bir soru. Öldü mü?
Bunu bilmiyoruz Ayla Hanım. Gerçekten bilmiyoruz.
Bilmiyor musunuz? Bilmiyorsunuz.
Sadece yaralı olduğunu biliyoruz. Yerini henüz tespit edemedik.
Ne işe yarıyorsunuz o zaman? Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ayla Hanım bakın anlıyorum.
Hiçbir şeyden anladığınız yok. Kim? Kim bıçakladı peki kocamı? Kim?
Ali.
Anlamadım. Kim?
Ali. Maalesef Ali.
Doğru mu Selin? Doğruyu söyle. Ali mi?
Elimizde görüntüsü var abla.
Ayla Hanım dikkat edin. Aman aman dur.
A- abla. Ayla abla.
Ayla Hanım.
Su.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.